Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz görüldüğü üzere. Ve bu bölümde görev yapacağız sizlerle birlikte. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şu şeyi kapatayım. Abicim kapat şu radyoyu. Neyse, görev yerine doğru gidelim abi. Aynen, müziğimiz de çalıyor zaten. Bakalım nasıl görev olacak. Ben de ilk defa yapacağım sizlerle birlikte. Şöyle in bakalım. Şu eve gireceğiz herhalde. Hadi bakalım.
Oh, shit.
<laughs> Zıpla oğlum şuradan. Çok güzel zıpladım. Kapı açık değil mi abi? Neyse, şöyle gidelim bakalım. Bize ne görev verecekler? Burası Michael'ın evi. Garaja park ederek araçlarını saklayabilirsin. Tamam, artık bura bizim evmiş. Tamam, sıkıntı yok. Biz göreve gidelim. Bakalım ne olacak bu bölümde. Bizim eleman giriyor. Kapıları çaktı. O günler geçiyor.
You're such a fucking dictator!
Oo.
Why the fuck not? He is not staying the night. He's
İkisi kavga ediyor şu anda. Bakalım hangisi kazanacak. Tabi bizim adamın hiç umurunda değil. Ha. Yat şuraya, keyfine bak be. Elinde içeceği var. Oh. Kulaklığını takıyor. Bakalım ne yapacak. Ha, müziğini de açtı. Onlar içeride kavga ederken bizim bu eleman da güzelce yatış yapıyor. Harbiden çok iyi ya. <laughs> Oo. Sen nereden çıktın bro? Gözlüğü de açıyor, baktı. Ha, bu bizim kankimiz.
What do you want?
And I come by for that drink you offered, that's all.
I wasn't really serious about that.
Bunlar konuşmaya geçelim artık.
Taking my wife's car.
Arabaya doğru gidelim. Bu arada bizi biri arıyor. Aç bakalım.
Hey, Jim. I'm going for a drink with...
Dad? Shit! I mean our boat going down the Western Highway.
Şöyle arabamıza doğru gidelim abi biz.
It's been stolen.
What? The yacht's been stolen?
Oo, arabamız da şekilmiş ha.
Trying to sell it. I know you didn't want it.
Pasifik kayalıklarına git diyor.
I need money, and they don't want to buy it.
Gidelim bakalım Pasifik kayalıklarında ne var.
They just want to take it. Hiding in the head.
You're insane!
Güzelim arabayı mahvettik ya.
All right, I'm coming. For my boat.
Biraz da şöyle sürelim.
All righty then.
Change of plan.
Abi ne oldu ya? Görev başarısız. Franklin dist at. Tekrar diyelim. Haritada bize bir yer vermişti. Oraya gidiyorduk. Niye bir anda?
My darling boy is in trouble. Lesson number 1. Don't ever have kids.
Hey, man, look. If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had boat privileges and who don't.
Neyse gidelim bir daha.
Shit, motherfuckers in the bathtub.
Aynen devam. Bu sefer güzel bir şekilde ilerleyeceğiz.
Shit, things that desperate, huh?
Pasifik kayalıklarına bizi neler bekliyor hiçbir fikrim yok.
Nah, but, you know, shit, I'm just making a point.
Apologizing, self-deprecation.
Göreceğiz. Hadi gidelim.
I know it well.
Yeah, man, but shit, where the boat at?
Little shit's been hijacked. They're somewhere on the
Oy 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 oy. Araba devrilme. Güzel.
Western Highway.
Man, ain't you worried?
Sanki şuradan gidersem daha kısa bir noktaya
About my boat? Yeah, I am.
But you can always buy another boat.
da varırım gibi.
Yeah, tell my accountant that.
Man, you can always get credit for one.
Aynen. Bu yol daha kısa.
And have you come repo it? No, thank you.
Şu dağdan da açtık mıydı?
All right, homie.
I ain't your homie.
Hop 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 hop. Çekil abicim, çekil şuradan.
You want to impress.
Really? Man, I thought you was retired.
Ölüyorsun zaten bir vuruşta.
Why the fuck do I want to impress some slipper-wearing motherfucker?
Bizim görevimiz var.
Because I can still teach you a thing or two. Maybe help you open the door to all the joys that boat-related parenting issues
Aynen, çok kısa bir şekilde geldik. Hop güzel.
So I'ma help you get this boat back, right?
Şuradan da ölmeden inebilirsek aşağı.
You are, my friend.
Sağ salim hop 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 hop. Güzel. Çok güzel iniş yapıyorum şu anda. Şuradan da uçarsam yola doğru. Hop. İnşallah ölmeyiz. Ha, tamam güzel. Harita kafamızı karıştırıyor ya. Geldik işte abicim.
Oh, there it is. That's my boat.
Oo, bunu mu takip edeceğiz?
Your boat's in a fucking hurry, man.
Herhalde bunu takip edeceğiz. Hadi bakalım.
Yeah, well, we'll catch 'em.
Franklin'e yata yaklaştır.
Hey, what we about to do?
Aynen.
I'm gonna get you close, and you're gonna go board that thing.
Franklin şu yanımızdaki
All right, man, shit.
şu tırın yatına yaklaştıracağım.
Let's do this.
All right, I got a piece in the glove box.
Tabii ki yetişebilirsek. Çok hızlı gidiyor bayağı.
They give you shit, I'll take them out.
Oo, yanlış yola girdim.
Oh, that's cool, man. You shooting with one hand and driving with the other.
Yanlış yola girdim.
But my motherfucking concern is I might miss the jump and fall in fucking traffic.
Of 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 of.
You said you wanted to learn from the best.
Of, nereye girdim ben? Nereye girdim? Görev iptal olacak.
Call this lesson number 1.
Görev iptal <laughs> olacak.
Gun, man, get me near the damn boat.
Çok uzaklaştı, çok.
I don't care how much you want to kill these motherfuckers. Don't pop until I...
Çok uzaklaştı dedim ama. Keşke oradan geri dönseydik. Abi çok uzaktı oraya ama. Neyse dur, şimdi yetişeceğim ben ona. Sıkıntı yok. Yanlış yola girdik. <laughs> Olur ya, olur.
Oh, there it is.
Arada böyle şeyler olur. Gel bakalım.
That's my boat.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Gel bakalım buraya. Hadi Franklin, yakala oğlum şu yatı.
We got a plan.
Bu sefer elimden kaçamazsınız. Bu sefer kaçamaz bu yat.
Get enough close, you're the boarding party.
Bu sefer kaçamaz. Çok hızlıyız.
More like the falling in traffic party.
You'll be fine.
Aynen, daha yeni şu yoldan girmiştik. Bu sefer o Franklin yaklaştı vallahi, ayağa da kalktı. Atla oğlum arabaya.
So you thought of everything,
Dur bakalım. Biraz daha yaklaştırayım.
You want to learn the old way of doing things.
Yalnız bu çok hızlı gidiyor ya. Of, çekil la, çekil la, çekil la.
right?
Çekil oğlum, Franklin'e ölecek, Franklin ölecek.
Here, get me close.
Abi bu araçlar bilerek mi önümüze geçiyor? Ne yapıyor abi?
You want me to do this shit, you better get me closer, man.
Tamam şimdi hatta Franklin düşme, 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 düşme. Adam düşecek, işte bu. Atladı şu anda.
Ah,
Oh, fuck.
come on, kid. Come on, kid.
Evet şu anda taşıyor.
Get your ass out of here.
Güzel. O adam öldürecek herhalde.
Hey, you ass.
Evet, onu arabadan attı. Şu anda izliyoruz.
Throwing assholes.
Kamera açısını değiştirdim. Abi çok güzel. Evet şu an bakalım ne yapabilecek. İçeride bir bayan var.
Hey, shoot this
Yo, bayan değilmiş. O erkekmiş be. Şunu bayan sandım ha.
Get away from it.
You on the wrong...
Sana yardım edemiyorum. Elimde silah olsa. Oo, tam kafadan vurdum. Mükemmel vurmadım mı?
All right, now look for my son.
Silahla harika vurdum be.
You're the guy from the dealership.
Yep, and it's a long story, bro. Jimmy!
Oh, shit!
Kid, watch out for the boom.
Tamam, o da onu halletti.
Hold on.
Dad! Help! Help! Help!
Pull up under him so he can drop in the car. What the fuck you even doing here?
Tamam tamam, ona yaklaşıp aracı altına tutacağız.
I'm slipping!
Hangisinin altına tutacağız abi? Şu onun mu, şunun mu?
Keep the fucking boat!
Herhalde şunun altına tutacağız.
Here!
Çabuk çabuk çabuk. Tamam, onu arabaya aldık.
Kid?
Franklin sen de atla koçum. İyi, Franklin çıktı tekrardan.
Still seaworthy.
Abi bu nasıl bir görev?
Shit.
Kafayı yiyeceğim ha.
Fuck, kid.
Demek ki şu arkadaki elemanı kurtarıyormuşuz.
Damn thing. Right behind you, homie. Come on.
Atla Franklin atla. İşte bu be.
Remind me not to come to you for parenting advice.
Franklin'i de aldık. Çok güzel.
That everyone?
Bin Franklin. Abi çok güzelmiş bu görev ha. Harbiden.
Now that doesn't sound good.
Çok güzel bir görev.
Engine, man. We ain't chasing shit in
Beyler dönüyor muyuz geri?
Don't break down, not yet.
Aynen geri dönüyoruz. Çok güzel. Şu aradan geçeceğim.
Thing.
Yol ver, yol ver kardeş.
You still got a son?
Oo, araba patlamak üzere yalnız.
Chop shop back there, dog. You driving here?
Çarpmadan gitmem gerekiyor. Bu görevi çok güzel bir şekilde başarıyla bitirdik gibi duruyor.
It's just a thing.
Güzel oldu ya. Harika bir görev oldu.
Please stop doing that. Listen, I fucked up, okay?
Bizim elemanı kurtardık ve sağ salim dönmeye çalışıyoruz.
I'm not going to lie. That was a really bad judgment call.
Bakalım dönebilecek miyiz?
But shit, Dad, I nearly died.
Araba patlamadan.
And all you give a shit about is this fucking boat.
Yol ver kardeş.
No, it's not that.
Aynen şöyle geçeyim, şunları solayım.
All we do is scream at each other.
Burada bayağı bir büyük bir köprü herhalde.
I can't get a job. It's all your fucking fault. Or it's not, but it's partly your fault.
Aynen.
I mean, I just want to impress
Well, you don't see driving?
Devam edelim. Bu elemanları görev noktasına
Selling my boat to some
I know it sounds dumb when you put it like that.
bırakıp güzel bir şekilde sonlandıracağız.
All you do is daydream and get angry.
Hop, önüme geçme, ani sollamaları yapma.
I love you, Jimmy, but you're an ass.
Bir de şu ortadan geçeriz. Aynen.
And right now, with my boat disappearing over the horizon, that's all I can see.
Çok güzel vurmadım mı arkadaşlar? Şöyle kafasından tak dedim.
Frank, could you do me a favor, give this kid a ride home after they fix this thing? I want to headbutt the road in peace.
Aynen.
Oh, great.
Şuradan kısa mesafe yok mu ya?
Leave me with the home invader.
Çok uzun orası.
I get it done, dog.
Neyse. Gidelim de bu görevi bitirelim.
Enough, all right?
Hadi bakalım. Çok güzel oldu be.
Enough.
Çok güzel oldu.
Hey, Frank, you call me a cab?
Tırlardan atladık.
Sure thing, man.
Bizim elemanı da kurtardık.
Hey, I need a cab as soon as you can send one.
Keşke şuradan inseydim ya. Aynen şuradan ineceğim.
Los Santos Customs, by the airport.
Los Santos.
All right, thanks.
Thank you.
Şu aralardan geçebilir miyiz?
Hey, so you do much yachting?
Yok yok, buradan geçemeyiz.
Not anymore. No, I don't.
Kendimizi riskli bölgelere atmayalım.
Before, I mean, man.
No, not really. This little shit stays in this room all day, and I don't have many other people to go with, you know?
Yolu takip edelim. Zaten az bir şey kaldı. Konuşmayın abi, yeter.
Looking.
Ben konuşacağım.
Yeah, you know, I come down to the marina, sit on the dock, pour myself a drink, and look at Jacqueline.
<laughs> Çok konuşuyorsunuz zaten. Anlaşılmıyor ne dediğinizde. Şuradan ben bir döneyim. Az konuşun. Az konuşun.
It'd clear my head, you know, let me dream.
Jacqueline, huh? Well, maybe you need to do some other shit to fill your time.
Hadi bak getirdim sizi, bak görev bölgesinde bitirdim güzelce şu görevi de.
Dream other dreams, man.
Yeah, sure.
Yürüyor bakalım. Aynen. Herhalde görev bitecek bundan sonra. Bakalım bir. Şöyle bir. Hızlan abi, biraz daha hızlan. Bu görev bayağı uzun sürdü.
This the place up here. I know this dude, man. His name Hal. He on lookout.
Ha, şuradan geçeceğim abicim.
All right, take what's in my pocket, a couple thousand bucks.
Ve finish o.
That'll cover it, right?
Bunları buraya getirdik.
Yeah, I got this.
Ooh, I'm gonna come up front.
İniyoruz. İnin oğlum.
It's okay, I can just climb over.
Geldik artık.
Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back.
Şöyle tıklayalım. Los Santos Customs'a hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Amanda'nın arabasını tamir et diyor.
This is the lab. We gonna trick this whip or what?
Tamir edelim. Buradan mı gireceğiz? Aynen. Buradan girelim.
Aynen, artık burada o tamir etsin. Biz de bu bölümümüzü buradan noktalayalım.
You gonna do this thing, or we
Onar abicim, ben bunları ayarlarım artık.
recondition?
Diğer bölümde farklı olaylara gireriz. Bu bölüm çok güzel bir görev yaptık. Artık diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.